Ee, biliyoruz altı Şubat Kahramanmaraş merkezli on bir ilimizi e, etkileyen depremde e, maalesef ki çok canlar yitirdik. Bu canların yitirilmesine e, hepimiz biliyoruz. Her zaman söyleniyor, her yerde söyleniyor. Nedir bu söylenen? Deprem öldürmüyor, e, yanlış yapılan, eksik yapılan binalar öldürüyor. Bu binalarla ilgili de e, bugün dikkat çekmek istedik. Maalesef ki önce kamu binaları, daha sonra e, tüm binaların e, tüm Türkiye'de incelenerek, yenilenerek, e, bununla ilgili önlemler alınarak çalışmalar yapılması lazım. Ancak görülüyor ki özellikle Tekirdağ'da şu an itibarıyla e, ciddi bir çalışma yok. Biliyorsunuz okul dönemi çok yaklaştı. Tekirdağ'da e, etütü yapılmış okullar var, inşaata başlanmış okullar var, yarım okullarımız var, hiç başlanmamış okullarımız var. Ama en başta hiçbirimiz e, hangi okulun e, etütünün yapıldığı, hangi okulun yenileneceği, hangi okulun yıkılacağı, hangi okulun sağlam olduğunu bilmiyoruz. Bırakın bunları, e, hiçbir şekilde e, sistem maalesef ki net bir şekilde ilerlemiyorlar. İlerlemiyor. Arkadaşlar şunu söylüyorum ben, e, Tekirdağ olarak, Tekirdağlı olarak, İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanı olarak gelin hep beraber okullarımızı hep beraber taşın altına elini sokarak yenilemeye çalışalım. Yarım okullarımızı tamamlayalım. Ee, hiç başlanmamış okullarımıza başlayalım. Ee, yeni dönem okullarımızı yetiştirelim. Biliyorsunuz ben ben de biliyorum. Benim yaşımdakiler herkes bilir. Biz genel olarak ikili eğitimle e, büyüdük. İkili eğitimin hem öğrencilerde hem öğretmenlerde yarattığı sıkıntıyı, e, eğitimin ne kadar zor olduğu, eğitimin verilemediğini hepimiz yaşıyoruz. Bazen Tekirdağ'da ben şuna şahit oluyorum. Aynı okulda üç tane tabela oldu. Bu ol, olmayacak bir şey. Bu dönemde, bu zamanda kabul edilemeyecek bir durum. Bunun için de ben e, tüm Tekirdağlıları, özellikle Cafer Tayyar'dan mezun olan tüm Tekirdağlılara, e, bugün burada açıklama yaptığım için bunu söylüyorum. Herkesi okulları yenilememize, okulların e, tadilatın yapılması için taşın altına e, sokmaya da davet ediyorum. Biliyorsunuz Cafer, Cafer Tayyar Milli Mücadele'de Trakya Milli Mücadele Komutanı'dır. Buradan da biz e, Tekirdağ'da milli e, eğitimle ilgili mücadeleyi başlatmış olalım. Hem Gökhan Metiner olarak hem İYİ Parti İl Başkanı olarak biz her zaman olduğu gibi eğitimin ve çocukların yanındayız. Üzerimize ne düşerse bunu yapmaya hazırız. Ne olur depremden önce, Marmara depreminden önce gerekeni yapalım ve hem eğitime hem çocuklarımıza çok güzel bir dünya bırakalım. Teşekkür ederim.